Bir saat falan bekliyoruz.
Bir saat.
Evet.
Niçin bekliyorsunuz?
İçin bekliyoruz.
Peki.
Ha, bu daha iyi, kireç yok, kaliteli, temiz su, ondan tercih ediyoruz.
Daha kaliteli, temiz su.
Hem de buranın suyu güzel olduğu için su doldurmaya devam ediyorum. Vallahi iki saat, bir buçuk iki saatten beri bekliyorum kuyrukta. Bir ay gidiyor, yetiyor bana bir ay. Üç kişilik bir ayra yetiyor.
Bir ay boyunca üç kişilik bir aileye yeterli oluyor.
Evet.
Vallahi bir yarım saati vardı. Belki de fazladır.
Kısıtlamalar da var önümüzdeki günlerde üç gün.
Devamlı buraya geldiğimiz için ve daha lezzetli bulduğumuz için burayı tercih ediyoruz yani.
Peki ne kadar süre gidiyor size su?
Ne kadar süre gidiyor? Vallahi üç yüz, üç yüz elli litre falan dolduruyoruz. Ne kadar gidiyor? üç dört ay gidiyordur yani.
üç dört ayda su.
Aynen.